Kapatmış olacağız. Bugün bize anlayış gösteren ve dünden bugüne bu randevuyu vererek Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı sıfatımla Türkiye'deki yerel demokrasinin gelişmesi adına atılması gereken hususlar noktasında düşüncelerimi paylaşmamın ortamını sağlayan bütün genel başkanlara teşekkür ettim. Şimdi kıymetli Ümit Özdağ Genel Başkanımıza teşekkür ederim. Öncelikle Türkiye'de siyaset üstü bir yere koyarak yaşadığımız kayyım konusunun bir siyasi suistimal ya da durumuna, adamına veya partisine göre istediğinize müdahale edeceğiniz bir zemin değil, tamamen hukukun üstünlüğüne, demokrasinin kurallarına, kişisel hak ve özgürlüklere, insan haklarına uygun bir metotla işletilmesi ile ilgili yasal bir düzenlemenin şart olduğuna kanaat getirdiğimiz Türkiye Belediyeler Birliği Encümen toplantısında oluşan bu süreci değerli Genel Başkan'la paylaştım. Özellikle Türkiye Belediyeler Birliği olarak geçmişte anayasa maddesinde var olan maddeye ek olarak 2016'da eklenen maddenin suistimale açık olduğunu, farklı inisiyatiflerle kullanılmaya mahal verdiğini, bunun mutlaka düzeltilmesi gerektiği hususunda aldığımız karar gereği siyasi partileri ziyaret ederek kendilerine yaptığımız bir reform çalışmasının içerisinde kayyımla ilgili yeni bir düzenlemeye muhtaç olduğumuzu, bütün partilerden düşüncelerini talep edeceğimizi ve Türkiye Belediyeler Birliği olarak oluşturduğumuz şablonda bunları birleştirerek makul çerçevede ortak bir metne dönüştürüp yine kendilerine takdim edeceğimizi ve özellikle önümüzdeki hafta itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan siyasi partilerin ve milletvekili olan partilerin bir koordinasyonla bu süreci ele almalarını talep edeceğimi bilgi olarak kendilerine aktardım. Aynı zamanda bu oluşacak metni ki süreci Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreterimiz takip edecek. Oluşacak metni Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na da sunacağımı, kaldı ki kendisinden istediğimiz randevuda yurt dışına gideceğini ve 11 itibariyle döndükten sonra buluşabileceğini iletmişti. Bu kapsamda kendisiyle buluştuğumuzda bu düşüncemizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na da sunacağız. Arzumuz şudur: Sonuçta hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak milletimizle birlikte demokrasinin de geliştiği ve hepimizin mutlu, huzurlu, güven içinde bir ortamda yaşamayı arzu ettiğimizi biliyoruz. Bu yolda emek harcıyoruz. Ve özellikle demokrasinin gelişmesinde, yerel demokrasinin de güçlendirilmesi dünyada bütün insanlığın kabul ettiği bir aşamadır. Bu aşamada seçme ve seçilme hakkının sekteye uğramadığı, güven kaybının yaşanmadığı bir mekanizmanın kurulmasının da tam da bu yolculuğa büyük katkı sunacağına olan inancımız tamdır. Bu manada hem uygulama biçimi, hem kayyımla ilgili sürecin işletilmesinde ne yazık ki görmek istemediğimiz baskın şeklinde oluşan bir takım tutum ve davranışların olmaması, aynı zamanda suçun ve cezanın kişiselliği üzerinden oluşacak bir görevden uzaklaştırma sonrasında meclisin de yok sayılmaması gerektiğini ve mecliste seçimlerin mümkün olması gerektiği gibi aşamalı, kademeli hukuksal sürecin uygulanması değerli. Bu manada umarım ve dilerim ki böyle bir hukuksuz alanın ülkemizin, milletimizin, devletimizin gündeminden kalktığı günleri yaşarız. Tabii bugün birçok genel başkan ziyaretinde ifade ettim. Burada da Sayın Ümit Özdağ Genel Başkan'ın ve Zafer Partisi bünyesinde de ifade etmek istediğim şu. Tabii ki canı yananlar var. İradesinin elinden alındığını düşünen yurttaşlarımız, vatandaşlarımız var. Hakkının yendiğini düşünen meclis üyelerimiz var. Siyasi partilerin taraftarları var. Ama böylesi hassas ortamlarda insanlarımızı birbirine düşürmek isteyenler olabilir. Bir çatışma ortamının var olmasını isteyenler olabilir. Bu kapsamda dile getirdiğim gibi demokratik haklarını, tepkilerini yine demokratik bir biçimde ve hukuka uygun şeklinde göstermelerini özellikle ve özenle bütün yurttaşlarımıza duyuruyorum. Yine özellikle bu işin muhatabı olan ama kayyıma karşı duran ama bugün İktidar Partisi'nin grup başkan vekilinin bu uygulamalar devam edecek diyen anlayışı da dahil olmak üzere her iki tarafında dikkatli konuşması gerektiğini, siyasilerin toplumu kışkırtacak, toplumu kızdıracak, birbirine düşürecek dili kullanmamaları gerektiğini özellikle ifade ettim. Buradan da etmeyi önemsiyorum. Tekrar dünden bugüne Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın Bu buluşma için bizimle bu randevuyu tesis ettiğinden dolayı kendisine, Zafer Partisi'nin kıymetli yöneticilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bu tarz gündemlerle değil, milletimizin, memleketimizin geleceği, daha müreffeh bir toplum olmamız, birlik ve beraberlik içerisinde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının çok daha güçlü, karakterli, yeni neslin, gençlerimizin çok daha ümitle geleceğe baktığı bir süreci inancım bu yöndedir. Tekrar sizlere teşekkür ederim. Nezaketiniz için bütün yöneticilerimize diyerek Ankara gününü tahmin ediyorum bu vesileyle toparla.
Evet.
Değerli basın mensupları, Sayın Başkan'a ziyaret için teşekkür ediyoruz. Yukarıda baş başa uzun ve detaylı bir değerlendirme yaptık. Ülkemiz 1984'ten bu yana 40 seneyi aşan bir sürede bir terör örgütünün ağır, alçakça saldırılarını yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Ve bu terör örgütünün siyasette sahip olduğu uzantılar terör örgütüyle ve terörle bu 40 sene içerisinde aralarına mesafe koymayı her seferinde reddettiler. Yerel demokrasi gerçekten olağanüstü değerlidir. Yerel demokrasi, demokrasinin gelişmesinin, güçlenmesinin ana şartlarından ve ana kaynaklarından birisidir. Ama yerel demokrasiyi halka hizmet değil, ülkeden ayrılmanın, Türkiye'nin toprak bütünlüğünden kopmanın aracı olarak görürseniz, o zaman amacınız halka hizmet değil, ülkeyi bölmektir. Pervin Buldan'ın Iğdır'da demin Öncülük Parti seçimleri kazanınca Iğdır Kürdistan'ın sınırları içerisine girmiştir açıklamasını yaptığını unutmadık ve unutmayacağız. Ve demin daha önce diğer örgütle iltisaklı, ilişkili partiler dizisinin ne yazık ki halka yerel hizmet götürme anlamında çabaları bir tarafa, bırakıp örgüte yardım için ve dağdaki terörist unsurlara lojistik destek sağlamak için birçok kez faaliyet gösterdikleri devletin istihbarat yetkililerinin, jandarma ve polis yetkililerinin tespit ettiği bir husus olmuştur. Bundan dolayı Türkiye kendisini terör örgütüne ve terör örgütüyle aynı çizgide olan yaklaşımlara karşı savunmak zorundadır. Ancak Cumhuriyetimiz İstiklal Harbi ile kurulurken savaş içinde dahi hukukla kurulmuş bir devlettir. Bakın, Batı cephesinde Çerkez Ethem kuvvetleri İstiklal Harbi'ne ihanet edenleri yakalamış ve asmışlardır. İsmet Paşa talimat vermiştir. Yargılamadan olmaz. Önce yargılatmıştır. Sonra bu yetkiyi ordu bünyesine almış ve kendisi yargıladıktan sonra cezasını vermiştir. Yani devleti kurarken hukukla kurduk. Bugün de devleti savunurken hukukla savunmalıyız. Ondan dolayı biz Zafer Partisi olarak bir süre önce kamuoyunda da çok tartışılan Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ile yapmış olduğumuz görüşmelerde kayyum müessesesinin gerekli olduğunu, fakat bunun yargı kararıyla olması gerektiğini protokolümüze geçirttik. Bugün de terörle ilişkili olduğu düşünülen, tespit edilen belediye başkanları ancak yargı kararıyla görevden alınmalı noktasındayız. Ahmet Özer özeline gelirsek, doğrusu Zafer Partisi olarak en fazla muhalefet ettiğimiz aday olmuştur kendisi. Ben 3 defa Esenyurt'ta sahaya çıkarak seçilmemesi için çalıştım ve sahada bildiri dağıttım, afiş astım ve seçilmemesine çalıştım. Fakat onun da yargı kararıyla ben bu siyasi mücadeleyi veririm. Fakat onun da yargı kararıyla ve usulüne uygun bir şekilde, Türk devletine yakışır bir şekilde görevden alınması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii bunlar kadar önemli, belki bunlardan daha önemli olan husus, Bugün yaşananlar, Sayın Bahçeli'nin açıklaması, daha sonra kayyum ataması süreci ki bunun devam edeceği anlaşılıyor. İktidar bloğunun önceden tasarladığı ve adım adım yaşama geçirdiği uygulamalar. Bunu tahlil etmeden bunun Orta Doğu'daki bölgesel gelişmeler ve Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın ölene kadar Cumhurbaşkanı olmasını sağlayacak anayasal değişikliklerle ilişkisini görmeden meseleyi doğru tahlil etmek ve doğru tepki vermek doğru olmaz inancındayız. Ve bu konudaki görüşlerimizi de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla paylaşması için Sayın Başkan'la paylaştık. Bundan sonra da Türkiye'nin menfaatine olan her konuda Zafer Partisi olarak görüşlerimizi kamuoyuyla ve değerli siyasi muhataplarımızla paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları da alabilirim. Sorularınız var mı efendim? Evet. Basın da susturuldu galiba. <laughs>
Çok naziksiniz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.